Her Vallahi bu sene geliyor galiba ya.
Fenerbahçe bu sene şampiyon olur mu sence?
Bu sene galiba geliyor.
Dünya Kupası arasına biraz şey girildi ama.
E, işte evet.
Yani Galatasaray'ın böyle biraz daha böyle geliyorum mesajı yok mu sence?
Ya Galatasaray'ın en sonki yedi çok sağlamdı ya ben.
E ondan önce de bizi Beşiktaş'ı yendiler.
Evet. Galatasaray çok değişik bir şeyde, değişik bir formda şu anda his olarak ama Fenerbahçe bu sene en sağlam ekip bence.
Jesus'u beğeniyorsun değil mi?
Jesus mesela maçı okuma konusunda yani bir Giresun'da birazcık şey oldu.
Hmm.
Tatlı bir e, olmadı. Hatta Hakan'a söyledim abi dedim nasıl maçı okuma noktasında Jesus dedim yani. Ama oluyor abi bazen. Bazen oluyor yani kimse mükemmel değil ki. Olacak tabii yani. Önemli olan adil platform olması.
Zat halinize bir Fenerbahçe marşı besteler mi diye bolca soru var.
Ya bir tane bin dokuz yüz bin dokuz yüz dokuzda bir tane bir Ermeni bir e, bestekarın yapmış, yazmış olduğu, bestelediği bir Fenerbahçe Marşı olayı var. Onu geçen de bizim arkadaşımız işte e, la konuştuk onu. Galiba onu bir yapacağız.
Hmm.
Yani asıl yani kalpleri fetheden renklerden önce. Bayağı eski işte bin dokuz yüz dokuz. Bakalım heyecanlı şeyler geliyor. Bir tane marş var senelerdir beklettiğim asıl o.
Filmin marşını soracağım ben sana.
Bir de o var. sekiz senedir albüm çıkarmıyoruz Candaş, çok normal. <laughs> Var. E, filmin aslında filmin e, sonu e, karakterimizin başarı diye yumruğu havaya kaldırdığı nokta bir marş. Ay spoiler mı oldu? Um,
O da olsun ya. Parçalandık burada senin filminden spoiler vermeyeceğiz diye.
söyledik yine. Ee, finalini söyledik ya filmin. Abi yok mu, kapatsana. <laughs> Ulan filmin finali gitti ya. Candaş sen beni kumpasa getirdin ya.
Ya ben mi getirdim? Ben burada çırpındım, takla attım filmden ilgili tek kelime ettiydim.
Ulan tüh be.
Filmin marşını sordum sana. Sen ne söyledin? Ne yapayım?
Aa, seçin sen attın bizi abi, eyvah. Neyse ya. Arkadaşlar öyle bir şey değil bu. <laughs> Öyle bir şey değil de işte e, gerçekten karakter nasıl geldiğini anlatmayayım bari. Ah be.
Marşı anlat, marşı.
Biri, evet bu biri. İki, sekiz senedir biz e, albüm yapmıyoruz. E, filmde futbol aşkıyla dolu bir marş geliyor. Marş eski bir marş. E, Şimşeklerin tribününde birlikte e, şahit olduğumuz bir marş ve ondan sonra onu besteleyip bütün e, hatta işte en son konuştuk beraber Şimşeklerle de onu e, bütün futbol taraftarlarının, fanatik futbol taraftarlarının aşkla söyleyecekleri bir marş. Marşın e, doğuşu oluyor film aslında. E, filmin müziği Grup Yorum'a ait. O zaman da zaten vardı. Çok eski bir beste. E, filmin içinde de geçiyor hatta zaten.
Marşta, marşın içerisindeki ateş öyle bir ateş ki tribünlerde e, varlığını ortaya koyan futbol takımı nasıl sahada kendini ispatlıyorsa taraftar da bu marşla beraber tribünde kendini ispatlıyor.